Başlayalım ya. Yani oylamaya başlayalım. A Plague Tale Requiem. İlk oyun. Maalesef ilk oyunun ardından ikinci oyun beklentileri karşılamadı. En azından benim düşüncem o yönde. Allah, ses geliyor. Birçok yönden ilk oyunun bence gerisinde kaldı. Tamamen ilk oyunun ekmeğini yeme üzerine kurulmuş gibi hissettim. Hani çok büyük bir haksızlık yapmayayım. Hani ortalamaya vurduğumuzda kesinlikle belli bir kalitede ancak ilk oyunun ötesine geçememiş. Elden Ring. <laughs> Hazar, Elden Ring'e bas deyip duruyorsun. Dur hele ya. Dur, biraz heyecanlı olsun. Elden Ring ilk ortaya çıktığında görüntülere falan bildiğiniz Dark Souls dendi. Yani açık dünyaya serpiştirilmiş Dark Souls dendi. Ancak oynandıktan sonra o kadar da Dark Souls olmadığı ortaya çıktı. Hem Dark Souls hem de farklı bir deneyim. Yani içinde tabii ki core mekanikler olarak Souls mekaniklerini kullanıyor ancak size verdiği o deneyim, hissiyat orijinal Souls oyunlarından bambaşka seviyede. God of War Ragnarok ilk oyunun ötesine geçtiği aşikar. Hani çok çok mu yenilikler getirdi ya da çok üstüne mi çıktı, yok. Ancak yine de sevildi. Ben aslında arkadaşlar God of War serisi hakkında biraz huzursuzum ya. Yani bilmiyorum, sizi bu yeni God of War serisi tatmin etti mi tam anlamıyla? Yani Kratos'un şu anki durumu sizi tatmin etti mi? Yani Yunan mitolojisindeki o bütün tanrıları ipe dizen Kratos'tan yani bu hale düşmesi. Bilmiyorum ya. Kratos demek bir nevi güç fantazisi demek değil miydi? Ben mi yanlış biliyorum? Yani Zeus'u, Poseidon'u, Herkül'ü dize getirmiş birisi burada gelip de saçma sapan yaratıklarla, canavarlarla saatlerce mücadele ediyor. Tamam, hikaye olarak fena değil, sunum olarak güzel, görsel olarak da güzel. Ancak abi Kratos inanılmaz güçsüz ya. Hatta oyunun içinde de bu dengesizlik yok mu? Yani neydi bu mitolojinin ismi ya? Bir an unuttum. İsveç mi? Ne mitolojisiydi ya? Ana unuttum ha, neyse. İşte <laughs> anladınız siz onu. Yani burada bile tanrılarla mücadele edip bir sonraki bölümde normal sıradan düşmanlara karşı 50 defa vurmak zorunda kalıyorsunuz ya. Yani bilmiyorum beni yani Kratos güç bakımından bu yeni seride bayağı bir hayal kırıklığına uğratıyor. Yani bu tam olarak bizim bildiğimiz Kratos değil, alakası bile yok. Bana öyle geliyor. Ama neyse, herkes sevdi. Yapacak bir şey yok. Horizon Forbidden West ilk oyunun üstüne çıktı. Okey, ancak God of War ve Elden Ring'in olduğu yerde maalesef şansı yok. Yani iyi oyun, ona hiçbir itirazım yok. Stray'in neden burada olduğunu anlamış değilim. Evet, keyif alarak oynadık ve bir iki saat daha uzasaydı ciddi anlamda da sıkmaya başlardı. Yani oyun tam kıvamında bitti.
Hazar benim isteğim derken ben zaten benim isteğime göre oy vereceğim ya. Ben sadece hani oyunlar hakkında bir genel düşüncemi belirtiyorum. Yani Kratos'un eski God of War oyunlarında oynadığımız Kratos'tan hiçbir alakası yok ya. Burada çok zayıf bir Kratos'la mücadele ediyoruz ve insanlar bilmiyorum. Yani bu Kratos'u tamam oyun dediğim gibi core mekanikler olarak güzel, hikaye ve sunum olarak da güzel ama bildiğimiz Kratos değil. Stray kesinlikle burada olmayı hak etmiyor. Yani güzel oyun, keyifli oyun ancak mesela Dying Light niye burada yok? Yani Dying Light gibi bir oyun en azından aday olmayı hak etmiyor muydu? Birçok yönüyle keyifli bir oyundu. Puan olarak da ortalamanın üstünde bir puana sahipti. Bilmiyorum. Yani Stray'in neden burada olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Xenoblade Chronicles 3. Yani buna da aslında bu da neden aday, bunu da tam anlamış değilim. Çünkü çok sınırlı bir kitleye hitap edebilecek bir oyun türü dolayısıyla. Yani bence yılın oyununa aday olacak bir oyun daha genel kitleye hitap etmesi lazım. Xenoblade Chronicles ve Stray'in bu listede olması, yani buna rağmen Dying Light 2'nin olmaması bana biraz saçma geliyor. Mesela başka neler vardı bu yıl çıkan? Şu an aklıma gelmedi. Kabaca bir resimlerini görelim. Şuradan bir resimlerini görelim. Mesela Dying Light 2 dediğim gibi nasıl bu listede olmaz? Başka neler varmış? Mesela bu yıl çıkan. Böyle çok ağır oyunlar da aslında bu yıl pek yokmuş ya. Ama en azından Dying Light'ın olması lazımdı kesinlikle. Kesinlikle Dying Light'ın bu listede olması lazımdı. Tabii kazanamazdı, o ayrı. Ancak hak ettiği değeri de vermek zorundasın aday göstererek. Benim oyum arkadaşlar burada Elden Ring'e açık ve net dediğim gibi. İlk 2018 God of War'ı kanalda oynadık birkaç saat gördünüz. Oldukça keyifli oyun ancak tekrar ediyorum. Kratos bizim bildiğimiz Kratos değil. Zeus'un, Poseidon'un, Herkül'ün içinden geçen Zeus'tan eser yok. Saçma sapan düşmanlarla 1 saat 2 saat mücadele veren bir karaktere dönüştürmüşler. Eskilerinde uçup sıçrayan Kratos'tan olduğu yerde zıplayamayan bir Kratos'a evrilmiş. Aleykümselam Ahmet, hoş geldin. Benim oyum açık söyleyeyim Elden Ring'e. Elden Ring'i bir 10 saat kadar oynadım. Ondan sonra bıraktım. Yani onu ben kötü gün dostu olarak saklıyorum. Eğer elimde hiçbir şey kalmazsa kurtarıcım diye saklıyorum. Sırf o yüzden, yoksa oynamak için aslında can atıyorum. Ama dediğim gibi bıraktım. God of War'da zaten izledim. Bayağı bir izledim. Dost'tan falan da izledim. Yani Kratos beni tam olarak tatmin etmiyor. Karakter olarak tatmin etmedi. O yüzden benim oyum Elden Ring'e. Tamam. Sıradaki.
Tabii siz de yazın. Sizin düşünceniz. Mesela yılın oyuna siz hangi oyuna aday gösteriyorsunuz kendinizce? Ha, yani siz hangi oyunun olmasını istiyorsunuz? Oh, bir didimi de içeyim. Bu neydi? Best Game Direction. Immortality maalesef. Stray neden burada yine? Yani Stray niye burada? Bunu da anlamış değilim. Horizon, God of War ve Elden Ring burada olmayı hak ediyorlar. Burada tabii ki Horizon yine mevcut şu iki oyundan dolayı devre dışı kalıyor. God of War ve Elden Ring. God of War'ın dünyası da çok güzel. Elden Ring'in dünyası da çok güzel. İşte burada biraz aradayım. Ama ben yine sonucunda şahsi bir oylama olacak bu. Ben oyumu Elden Ring'den veriyorum. Yani Elden Ring'den yana kullanıyorum. Geçelim sıradakine. Hikaye anlatımı. A Plague Tale fena değil. Elden Ring'de hikaye anlatımı diye bir şey yok. God of War baya baya zaten anlatıyor. Horizon da aslında fena değil. Immortality yok. Bu listeye göre zayıf kalmış. Yani bu adaylara göre. Burada açık ara zaten God of War alır. Ahmet, zaten God of War'ın kötü bir oyun olduğunu söylemedim. Yani benim sorunum Kratos'la. Yani ilk 4 oyundaki, hatta bunun neydi bu el konsolları vardı ya, PSP falan. Oradaki oyunlarını da falan sayarsak 6-7 tane oyundaki gördüğümüz Kratos'la bu Kratos'un alakası yok. Güç olarak da. Hani tamam yaşlanmış, biraz daha duygusala bağlamış, çoluğu çocuğu olmuş, orası ayrı. Ancak güç fantazisi olayını elimizden almışlar. Devam edelim. Sanat yönetmenliği değil mi? Bunu yanlış anlamıyorum. Stray maalesef eleniyorsun. Aslında Scorn fena değil. Sanat yönetmenliği bakımından bayağı iyi bir oyun. Ancak rakipleri çok güçlü gerçekten. Hadi Horizon'ı bir kenara atıyorum. Bence Horizon'ın sanat yönetmenliği çok iyi değil. Görselliği çok iyi bence. Sanat yönetmenliği olarak böyle çok üst düzey bir oyun değil. Burada da yine Elden Ring ve God of War baş başa. Burada hangisine? Şöyle bir iyice düşünmek istiyorum. Gördüklerimi. Sanki burada bir tık Ragnarok'a elim kayıyor gibi. Yani haksızlık da yapmak istemiyorum. Elden Ring, God of War, Ragnarok. Burada oyumu arkadaşlar God of War Ragnarok'tan yana kullanmak istiyorum ya. Elden Ring de çok daha iyi ancak God of War bence tabii hikaye sunumunda etkisi var biraz.
Sıradaki müzik. Plague Tale, Metal Hellsinger. O kadar tuttu mu bu oyun ya? Tam emin değilim. Abi burada da yine iki oyunda kalıyorum. God of War ve Ragnarok. God of War'ın da müzikleri çok iyi. Elden Ring'in de çok iyi. Ama ben tercihimi Elden Ring'den yana kullanacağım müzik bakımından. Başka neyimiz var? Ses dizaynı. Ses dizaynı. Horizon, Gran Turismo, Call of Duty, Modern Warfare. Burada da oyum God of War Ragnarok'tan yana. Bence ses konusunda God of War çok daha başarılı. Call of Duty de fena değil aslında. Ama Ragnarok daha önde. Devam edelim. Best Performance. Tamam. Sen kimsin? Tamam. Okey. Ha, bu da Kratos'un oğlu. Abi burada tabii ki Kratos abimiz. Christopher Judge. Abi burayla ilgili hiçbir fikrim yok. Geçiyorsun. İlgimi çeken de hiçbir şey yok burada. Tamam. Hala yani devam eden, desteği verilen falan oyun anlamında söylüyor da maalesef bunların hiçbirini oynamıyorum. Apex'i çok kısa bir süre PlayStation 4'te oynamıştım ilk çıktığı zaman. Bunun haricinde hiçbirini oynamadım. Ve işin aslı bu kategori hiç de umurumda değil. Para tuzağı. Destiny 2 tam para tuzağı denmez. Fortnite'da biraz tuzak gibi geliyor bana. Burayı es geçiyorum. Best Indie Games. İşte burası oldukça güçlü arkadaşlar. Cult of the Lamb de oldukça güzel bir oyun. Neon White da bence geri kalanlara baktığımızda bir tık geride. O da kaliteli bir oyun. Sifu, Stray ve Tunic. Tunic de çok güzel. Ben burada Sifu ve Stray arasında git gel yapıyorum. Ancak Sifu bence bir tık önde. İşin aksiyon kısmıyla olsun. Hikayesi de aslında o kadar kötü değil. Stray'den de bayağı bir keyif aldım. Ancak ben Sifu'yu burada bir tık öne koyuyorum ya.
Best Mobile Game. Abi mobil game'lerle işim yok. Best Community Support. Burada ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? No Man's Sky'a oyumu vereceğim. Çünkü ilk çıktığında inanılmaz eleştiriler aldı. İnanılmaz yani söylediklerini yerine getirmediler. Öyle diyeyim ilk çıktığında. Ancak sonrasında bence inanılmaz toparladılar. Yani ilk çıktığı haliyle şu anki hali arasında bence ciddi bir fark var. Pes etmediler. Oyun üzerine düşmeye devam ettiler. Ve bence de başardılar. Abi bu neymiş lan? Bir dakika ya. Şu neymiş tam anlayamadım. Kısıtlı İngilizceyle. Okey. Burada hangisini şey yapabiliriz? Last of Us Part 1. Abi Last of Us tam bir hayal kırıklığıydı ya. Bildiğiniz sadece grafiklerini düzenleyip geri kalan hiçbir şeyi ellemeden direkt bilgisayara çıkarmışlar. Bence tam bir rezillik. Burada God of War diyeceğim. Best VR Game. Abi VR'ımız mı var? Nereden bilelim? Best Action Game. Bayonetta 3 aslında bayağı iyi bir oyun. Call of Duty, Neon White, Sifu. Ninja Kaplumbağalar niye burada anlamadım. Tamam oyun sevildi sevilmesine de. Yani yılın aksiyon oyunu kısmına girer mi? Modern Warfare 2, Bayonetta 3. Abi ben burada Sifu diyorum. Sifu'nun inanılmaz tatmin edici bir aksiyonu var bence. Gerçi burada biraz bir tuhaflık olmuş. Bayonetta'ya baktığımızda yakın dövüş odaklı. Neon White da öyle. Ninja Kaplumbağalar da öyle. Sifu da öyle. Ancak Call of Duty ateşli silahlar üzerine. Yani burada biraz bir tuhaflık olmuş gibime geliyor. Best Action Adventure, yani aksiyon macera. Aksiyon maceraysa işin aksiyon kısmı yok. Macera, macera, macera. God of War diyorum burada da ya. Best Role Playing. Xenoblade 3, Triangle Strategy, Pokemon, Live A Live. Burada Elden Ring diyorum. Bilmiyorum, burada belki daha derin RPG elementleri barındıran oyunlar olabilir ancak benim RPG oyunlarını değerlendirme açımda Elden Ring bence bir tık daha önde. <clears throat> En iyi dövüş oyunu. DNF Duel görsel olarak çok iyi bir oyun ya. Gerçekten çok iyi bir oyun. Biraz daha ucuz olsa belki alabilirdim ancak yorumlarını okudum. Yorumları biraz karışık. JoJo Bizarre Adventure. Fena bir oyun değil. Ben şu anda animesine devam ediyorum. Multiversus. İlginç bir oyun. Tam olarak hani bu diğer oyunlara kıyasla bu tarzda bir dövüş oyunu değil. Mesela Sifu neden burada? Sifu aksiyon macera oyununda yer almalı. Sifu normal bir dövüş oyunu değil. O yüzden ben Sifu'yu bu kategoriye katmıyorum. Benim görüşüm King of Fighter. En iyi aile oyunu. Kirby. Gerçekten benim için yılın sürprizlerinden biri. Pek türe aşina olmasam da baya baya bir kendinden söz ettirdi. Best Simülasyon Strateji. Pek alakam olan bir tür değil ya maalesef. Best Spor ve Racing. FIFA'yı bir kere direkt at. Gran Turismo 7 ve FB22. Gran Turismo 7 ve FB22. Bu ikisinden hangisine verirsem vereyim bir an gözüm diğerinde de kalmış olacak. Bence ikisi baya bir kafa kafaya bu konuda. Ancak Gran Turismo 4 ile olan anılarımdan dolayı Gran Turismo'ya vereceğim. Aslında F1'i de çok uzun süre oynadım. Gerçi eskilerini oynadım. 2006'ları falan oynadım ama bayağı uzun süre oynamıştım. Ancak Gran Turismo 4'ün yeri bende sırf onun hatırına Gran Turismo 7'ye veriyorum. Best Multiplayer Game. Es geçiyorum maalesef arkadaşlar. İş olsun diye de oy vermek istemiyorum. Ya geçin ya, bu nedir ya? Abi bunlara bile kategori mi açıyorlar ya? Burada da oyum Stray'e. Yanlış anlamış olmayayım değil mi? Bir daha bir bakayım da yanlış anlamış olmayayım. Tamam. Burada da benim oyum kesinlikle Stray'e. Ha, ya oyunu destekleyen en iyi filmler gibisinden bir şey diyor yani. Oyunun oynanmasına destek sağlayan yan unsurlar gibi diyelim. Mesela biliyorsunuz Arcane'in animesi çıktı, bayağı iyi. Cuphead'in dizisi çıktı, izlemedim. Uncharted'ın filmi çıktı, ona da bakmadım. Sonic the Hedgehog nasıl okunuyorsa artık izledim. Ancak ilk oyundan bence bir tık vasattı. Bana öyle geldi. Cyberpunk'ın animesini zaten inanılmaz övüyorlar. Yani ben de Cuphead Show'u izledin mi ki Hazar? Yani burada Cyberpunk'ın animesi bence çok daha önde. Benle birebir aynı kafada olan benim kuzen Emre bile bayıldığına göre. Yani bir yandan elim Cuphead'e de gitmek istiyor çünkü ben bu 1930'ların çizgi film tasarımlarını falan inanılmaz seviyorum. Ama haksızlık da yapmak istemiyorum ya. Abi Cyberpunk diyorum. Yani en çok beklenen oyun tarzında bir şey. Tabii abi hiç düşünmüyorum bile ya. Yani düşünmek bile istemiyorum. Direkt Resident Evil 4 yapıştır. E-sport mu? Abi geçiniz. E-sport geçiniz. Abi şunları nasıl kategoriye koyuyorlar var ya, tamamen ticari amaçla koyulmuş şey bunlar. Bunlar tamamen ticari amaçla koyulmuş. Best e-sport Team. Hiç umurumda değil. Best e-sport Coach. Hiç ama hiç umurumda değil. Abi bu ne ya? E-sport. Bence bu şeylerin, kategorilerin kazanımı biraz şey olacak bence ya. Nasıl diyeyim? Arka planda dönen olaylar da etkileyecek. Bana öyle geliyor.